Salli ala Muhammed.
Emine Hatun Muhammed anesi olsa deften doğdu aldı tanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile. Bak dereşti heftehu eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin. Çok alametler belirdi gelmedin. Rabi'ül evvel ayın gecesi 12. gece isnin gecesi dedi gördüm ol Habibin anesi. Bir acep nur kim güneş pervanesi.
Çıkıyor, çıkan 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 kurtarıyor.
Bark olup çıktı evimden nagihan. Göklere dek nur ile doldu cihan. Hem hava üzere döşendi bir döşek. Adı sündüz döşeyen anı melek. Üç alem dahi dikildi üç yere. Her birisin edeyim nereden nereye. Mağrib-i meşrikte ikisi anı Biri tanında dikildi Kabe'nin. Bildim Allah'tan ki ol kalbin beni. Kim yakın oldu cihana gelmeyi. İndiler gökten melekler saf saf Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Yarılıp divar çıktı nagihan. Geldi üç huri bana oldu ayan. Çevre yanıma gelip oturdular. Mustafa'yı birbirine uçtular. Bu senin oğlun gibi kadri cemil. Bir anaya vermemiştir ol delil. Oğlu devlet buldun ey dildar sen. Doğu serdir senden ol halkı hasen. Bu gelen ilmü ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid irfan kânıdır. Vasfını bu resme tertip ettiler ol mübarek.
Nuru tervib ettiler. Emrine derken vakit oldu tamam. Kim vücuda gel al hayrul enam. Susadım gayet hararetten katı. Sundular bir cam dolusu şerbeti. Kardana gidi hem soğuk idi. Lezzeti dahi
Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ellezî câe bil hakkil mübin ve erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin. Allahümme ya Rabbi bicahi nebiyyikel Mustafa ve Rasulikel Murtaza. Tahhir kulubena min külli vasfin yubaiduna an müşahedetike ve muhabbetik. Ve emitna ale sünneti vel cemaati ve şevki ila likaike ya zel celali vel ikram. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kaç yere gelecek buraya?
3, 4, 4 yıl. Çöpçüye gideceğiz bir de iplen.
4 yıl.
4 yıl abi böyle bir yarım saat sana verse bir şey yatan galiba.
Böyle her hafta olursa iyi olacak canım ha.
Bu değil de bir şey yatan galiba.
Aman abi. Bizi yakıştırmadın da. Muhakkak. Bir git şuradan dedim ha, benden kötü gittim ben.
Demek ki o esnada
Bundan damarından var. Oldu mu?
Lan Erdoğan! Neredesin lan sen? Saat kaç lan?
Dur bir dakika.
Hadi bakayım. Çek bakayım Ahmet abi şöyle bir yakışıklıca.
Bak aşağı düşürmeyecek.
Tamam.
Ha tamam. Bak çok adımdır. Ha ek yerinde. Ha tamam.
Oğlum şu camı aç, ben camı.
Benzinlikte. Benzinlikte abi.